Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar bir video çekmeye başladık. Yaklaşık iki aydan beri bu aracı sürmüyordum. Çok tuhaf gelmeye başladı. Çok lüks, lüks gelmeye başladı. Sizle beraber orman gezisi yapacağız. Orman videosu atacağız. Ormanda meşhur kurdu bulmaya çalışacağız. Bakalım kurt mu bizi bulacak, biz mi kurdu bulacağız? İstanbul'da böyle orman bulamazsınız. Acaba bunlar kestaneye mi gidiyor? Kestane kaldı mı acaba? Ya da yürüyüşe mi çıkıyorlar? Mis gibi orman. İstanbul içinde köy, köy yaşayabiliyoruz. Buradan odunlarını da alabilirsiniz. Tabi orman müdürlüğüne gitmek şartıyla tabi. Kafanıza göre alamıyorsunuz buradan. Biraz müzik dinlesek daha iyi olur.
Gözler yolunu bulur, aşıkların yüreğinde ateş kor olur. Bir garibim bu yerlerde vuran olur.
Yerlerde gelmez olaydım
Gelmez olaydım güzel yüzüne, bakmaz olaydım.
güzel yüzüne, bakmaz olaydım.
Bir garibim bu yerlerde halim nice olur.
Yerlerde halim nice olur.
Geçmez olaydım güzel yüzüne,
Güzel yüzüne bakmaz olaydım,
bakmaz olaydım.
gelmez olaydım.
Gelmez olaydım güzel yüzüne, bakmaz
Evet arkadaşlar, şu an artık şey bitmek üzere. Ha, kirpi. Evet, kirpiyi çekebiliyoruz şurada. Görebiliyor musunuz kirpiyi? Ama şu kirpiyi ezmememiz gerekiyor. Doğal. Kirpi tam gözükmüyor ama. Evet, şimdi gözüküyor. Şimdi biz bu kirpiden nasıl kurtulacağız? Bize saldırabilir her an. Hadi kirpi. Tam yolun ortasındasın. Ama olmuyor böyle. Yol vermen gerekiyor. Geçmemiz lazım. Lütfen. Şöyle yol vererek ya. İnadın üstüme geliyor ya. Allah Allah. Ya şuradan geçeyim de. Ha. Lütfen ama lütfen. Olmuyor böyle ama. Lütfen. Evet. Yani kirpiden yol istedik yani. Sanki babasının yolu. Yol vermiyor bize yani. Şimdi arkadaşlar, asfalt yolu bitirmek üzereyiz. Patikaya geçiyoruz. Bundan sonra vahşi yaşamla iç içeyiz. Kurtlar, tilkiler, çakallar her an önümüze çıkabilir. Arkadaşlar, İstanbul'da doğallık için görmek istiyorsanız bu videoyu bol bol izleyip yorum yapıp ve bildirimimizi açmanız gerekiyor. Şu an patika yola girdik. Yol biraz kötü. Aracımız bu yollara göre tek, pek uygun değil. O yüzden fazla ee, nasıl söyleyeyim size, yormak istemiyorum aracı. Biraz sarsılabilirsiniz izlerken. Yapacak bir şey yok artık. Evet arkadaşlar, daha önceki videom burada kurdu burada görmüşüm. Bu insanlar mantara geldi galiba. Evet, mantara gelmişler. Elde kovalar. Mantar var mı acaba? Evet, yolu biraz düzeltmişler ama sanki. Olmazsa yarın arkadaşlar mantar da gelebiliriz. Bir mantar videosu da yapabiliriz sizlerle bir beraber. Mantar videosu yapmak istiyorsun, istiyorsanız görüntüyü yorumları bekliyorum.
Kanalımız biraz daha büyürse daha güzel bir kamera almayı düşünüyorum. Daha güzel görüntüler çekmek için. Evet, burası İstanbul. İstanbul'da doğayla iç içeyiz. Herkes şehirde, beton içinde. Ama şu doğallığı da korumamız gerekiyor. Bu bölgeyi fazla kimse bilmiyor. Ya burada her an, hele akşam kesin ve kesin kurt, tilki veya çakal görebilirsiniz. Yabani kuş. Yani kesin görürsünüz. Ben birkaç kere denk geldim. Fazla da gelmek istemiyorum buraya. Doğallığı bozmak istemiyorum. Size şuradan bir İstanbul görüntüsü atmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Buralar çok güzel bir. Burada duralım biraz. İşte insanoğlu buraları geliyor ve pis bırakıp gidiyor.
Düşmana karşı yardımını.